Merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu Azerbaycan'dan çekiyorum. iki bin yirmi iki yılı yirmi altı Ocak tarihinde gördüğünüz şu dermanew hair serum losyonu ile saçlarımın dökülmüş, kelleşmiş saçlarımın tedavisine başladım. Günde iki kez olmak şartıyla serumdan e, kullandım ve Mayıs yirmi sekiz, şu anki tarih Mayıs yirmi sekizde tamamen keldi ama dört ay geçtiği sürede artık şu bölge tamamen kapanmış. Arkadaşlar, dermaroller kullanması şart. Dermotarakla masaj yapıyorsunuz. beş dakika sonra losyon damlatıyorsunuz. Parmak uçlarıyla iki dakika losyonu sürüyorsunuz. Daha sonra iki dakika yeniden dermotarakla masaj yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şampuan da mevcut. Size aynı tarak ve losyonla yanaşı birlikte şu şampuandan da kullanmanızı öneriyorum. Gördüğünüz gibi saçlarımda hiçbir topik tozdan istifade etmemişim. Gördüğünüz gibi kendi saçım dermanew Hair'ın sayesinde uzanmış, canlanmış kendi saçım. Allah şahidimdir, hiçbir dermanew Hair'dan başka hiçbir toz, topik kullanmamışım.